En iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi Adile Naşit.
İnsan bazen her şeyi tek biri görsün diye yaparmış.
beş Aralık'ta gösterime girecek olan Adile Naşit'in hayatını anlatan Adile Naşit filminin galası, filmin oyuncu kadrosu ve ünlü isimlerin katılımıyla gerçekleşti. Başrolde Meltem Kaptan'ın yer aldığı yapım, Türk sinemasının unutulmaz yüzlerinden Adile Naşit'in hayatının önemli anlarını beyaz perdeye taşıyor.
Ben de galiba bütün filmlerimi artık hayatta olmayan biri izlesin diye yaptım. Bu ödülü de ona, oğluma armağan ediyorum.
Levent Can, Seda Bakan, Serhat Tutumluer, Berkay Tulumbacı, Çetin Lale, Elif Nur Kerkük, Bülent Seyran ve Emre Taştekin'in rol aldığı film ekibiyle davetliler gösterim öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı ve duygularını paylaştı.
Çok sevgili Adile'yi yaparken hep her şeyi bir nedene bağlamak, bir omurgaya oturtmak istedik. Bunu yaşamış, bunu yaşamış, bunu yaşamış ve ölmüş demek bizim filmimize yakışmazdı. Neden yaşadı, neden oyuncu oldu?
Bize bugün Adile Naşit'te o kadar çok mesajları var ki o yüzden çok e, şimdiki hayatımız için çok önemli bir film diye düşünüyorum. E, Adile Naşit ki biz o kadar şeyi bilmiyoruz ki o kadar acılar yaşamasına rağmen her zaman gülmüş, güldürmüş, e, yoluna devam etmiş ve çok umut dolu bir film bana göre.
Film gösterimi sonrası sinema ve tiyatro oyuncusu Nevra Serezli ve davetliler Lider Haber mikrofonuna duygu dolu anlarını paylaştılar.
Harika bir filmdi. Çok etkilendim çünkü bütün konuların içindeydim uzun bir süre. Bütün hisseli harikalar sırasında. Birdenbire kendimi de gördüm sahnede.
Ee, Adile Hanım bir nostalji, bir hayat, bir hikaye. Kime değse e, dalgaları devam eden bir hikaye. O yüzden e, Adile Hanım'ın bilmediğimiz bir hikayesini de görmek bizim için çok değerli.
Adile Naşit'in hayatını anlatan duygu yüklü bu film beş Aralık Cuma günü sinema severlerle buluşacak.
Nah sana limonlu oğlu.
Sirkesiz bir alta benzemez.
Limon sirke!
Ama helal olsun kız sana. Yapamaz dedikleri her